Pazarlarda, AVM'lerde Brüksel lahanası geldi. Şu an tam mevsimi, istediğiniz kadar bulabilir, istediğiniz kadar alabilir, istediğiniz her şeyi yapabilirsiniz. Güzel zeytinyağlı yemeğini yapmıştım, sayfamda mevcut. Bugün de turşu istediniz. Güzel bir turşu yapalım, kütür kütür. Ben patates salatasının yanında çok seviyorum. Makarnaların, pilavların yanında çok güzel olur. Sizler neyin yanında seviyorsunuz? Bunu yorumda belirtin arkadaşlar. O zaman ne yapıyoruz bu güzel turşulara bakarak nasıl yapılıyor? Hemen videoma geçiyorum. Kanalıma, evime ve mutfağıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah hepiniz çok çok iyisinizdir. Hemen öncelikle büyük bir kerevizim vardı. 1 kilo 600 gram geldi. Kilosu 100 liraymış arkadaşlar. Daha küçüklerini ben her zaman söylüyorum. Daha küçük aldığınız zaman çoğu kabuğuna gidecektir. Büyük bir kereviz aldım. Onunla yemek yapacağım inşallah. Yapraklarını da bir salata yapacaktım ama turşu yapacağım için Brüksel lahanasının üstüne, turşunun en üstüne koymak istiyorum. Maydanoz da koyabilirsiniz ama kerevizin hem vitamini açısından olsun hem kokusu açısından olsun. Sevenler kereviz yaprağı koysun. Yoksa normal maydanoz yaprağı da olur. O da çok güzel oluyor arkadaşlar. 3 tane hemen havucumun kenarlarını falan soydum soyacakla. Güzel bir şekilde doğruyoruz. Doğrama için de aparat kullandım. Sizler de istediğiniz şekilde doğrayabilirsiniz. 1 kilo 400 gram kadar Brüksel lahanam var. Brüksel lahanasının hemen uç kısımlarını alıyoruz arkadaşlar. Bir yaprak, iki yaprak. Uç kısmını alırken çok fazla derine girmeyin ki diğer yapraklar da kendiliğinden dökülmesin. Uç kısmından hemen minicik alıyoruz. Bir yaprak ya da iki yaprak kadar da çıkan varsa, eğer kirliyse illaki alın. Temizse de çok o kadar da önemli değil. Gördüğünüz gibi minicik, yani 3 dilim parmağımın bir dilimi kadar küçük küçük güzel Brüksel lahanası. Aslında bundan zeytinyağlısı da çok güzel olur. Fırınlaması, yoğurtlaması da çok güzel olur. Ama en güzel turşusu olur diye turşusunu da yapmamıştım. Sizlerle paylaşayım istedim. Güzel bir şekilde ayıklayacağız. İri olanlar varsa iri olanların da o baş kestiğimiz kısımdan hafifçe bıçakla birazcık gireceğiz. Yarım santim, bir santim kadar. Neden? Çünkü göbek kısmından da turşunun özünü, suyunu alsın, içine çeksin. Zaten biliyorsunuz turşunun suyu yaparken çok lezzetli bir şekilde kokular etrafa yayılır. Bir de her kapağını açtığımızda da o lezzetli kokuyu alırız. Turşunun en çok sevdiğim güzel yanı da burasıdır. Çok kolay, çok basit bir turşu. Turşuların hepsi çok kolay ve çok basittir. Ben burada size detaylı bir şekilde soyuşunu ince ince göstermek istedim. Kamerayı hiç kapatmadım. Yer yer hızlandırdım. Detaylı bir şekilde bakarsanız çok güzel turşular yaparsınız arkadaşlar. Kütür kütür bir turşu. Karşıdaki yerken onun kütürtüsünden sizin de canınız çekecek. Siz yerken de karşıdakilerinin, yanındakilerin canı çekecek. O derece güzel bir turşu oluyor.
Geçen sene bamya turşusunu da sizinle paylaşmıştım. O da çok güzel oluyor. Brüksel lahanası, karnabahar turşuların hepsi çok güzel. Her şeyin yanında çok güzel bir şekilde yenebilir. Ama ben bunu dediğim gibi patates salatasının yanında çok beğeniyorum. Yine de pilavların, makarnaların yanına da koyuyoruz ama patates salatasıyla sanki bir görsel bir birlikteliği de oluyor. Yani hoş bir görseli oluyor. Baş kısmını alalım. Çürük kısım varsa o kısımları alalım. Daha sonra da 2 kez, 3 kez, 4 kez yıkayacağız arkadaşlar. Buraya kadar geldiyseniz videomu beğendiğinizi düşünüyorum. Sayfamda hep yapmış olduğum her gün ne yaptıysam onları sizinle bir tanesini, iki tanesini paylaşmaya çalışıyorum. Her gün bir video atmaya çalışıyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Bildirimleri açar, minicik de bir emoji koyarsanız bütün yorgunluğuma değer. Çok hoşuma giden bir durum olur. O yüzden sizden aboneliğinizi istiyorum. Abone olmak, kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir arkadaşlar. Fikir ve görüşlerinizi yorum kısmında yapabilirsiniz. Gördüğüm anda hemen cevap vermeye çalışıyorum. Hiç kimsenin yorumunu cevapsız bırakmadım. Güzel yorumlar için tabii ki şimdiden teşekkür ediyorum. Burada sarımsaklarımızı doğruyoruz. 3-4 diş sarımsak 1 kilo 400 gram için gayet yeterli ama ben daha fazla doğradım. Siz isterseniz daha az doğrayabilirsiniz. 1 yemek kaşığıyla tuz, 1 tatlı kaşığıyla da şeker attım. Yarım bardak zeytinyağı, 1 bardak da elma sirkesi kullandım arkadaşlar. Yine yarım bardak su kullanıyorum. Detaylı bilgisini videomun altına sizinle paylaşacağım. Tenceremizin içerisine bu malzemeleri aldıktan sonra ocağımızın altını yakıyoruz. Tenceremizin ağzını kapatıyoruz. Bir miktar bekleyelim, kaynasın. Zaten çok az bir su var içerisinde, malzeme var içerisinde, hemen kaynayacaktır. Yavaş yavaş lahanalarımızı, Brüksel lahanalarını içine atalım. Benimki kadar küçükse arkadaşlar eğer lahanalarınız 4 dakika yeterlidir. Eğer daha iri lahanalarla yapacaksanız, yani baş kısmını kestiğimiz yerden böyle yarımşar santim, birer santim içeri girip kestiğiniz büyük lahanalar, Brüksel lahanaları varsa onların da turşuları çok güzel olur. Bakın ikiye bölüp de yapabilirsiniz de turşuları. Lahana, Brüksel lahanasının turşusu zaten başlı başına çok güzeldir. Eğer o şekilde kullanacaksanız, büyük lahana kullanacaksanız yani, o zaman 8-10 dakika bakaraktan rengi hafif şöyle bir dönsün, çiğsi kalmasın arkadaşlar. Rengi döndüğü zaman kavanozlarınızın içerisine doldurabilirsiniz. Güzel, lezzetli bir turşu. Hemen günler içerisinde de oluyor. Yani bugün yapıp ertesi gün yiyebilirsiniz ama bir gün bekletseniz çok daha güzel olacaktır. Hani o soğuduktan sonra bir gün onun suyun içerisinde, kavanozun içerisindeki o lezzeti Her türlü bir şekilde içine çekmesi çok daha güzel olacaktır. Hepsi çok lezzetli olacak. Zaten bu 3-4 dakikanın kavurmanın içerisinde ben bütün lezzeti içine aldığını düşünüyorum. Kavanozladığımızda da soğurken de daha güzel bir şekilde lezzetlenecektir. Bu hafta zaten ben yine alırım, yemeğini yaparım. Ama bu da kenarda dursun. İlla ki sizinle de paylaşayım istedim arkadaşlar. Geçen bir arkadaşım sormuştu. Turşusu nasıl olur diye. Kütür kütür olur. İlla ki yapın ve yiyin. Yani her zaman yapın demiyorum. Sevenler illa ki herkes bir yapsın. Sevenler ayrışacaktır. Daha çok yapacaktır, ben ona eminim. Ama diğerlerinin de tadı damağında kalacaktır. Ben buna da eminim. Kavanozumu tepesine kadar dolduruyorum. Öyle bir bastırma falan yok arkadaşlar. Normal yemeklerin kavanozladığım gibi yapmıyoruz. Bunu aldığı kadarını alıyoruz. Üzerine sıcak suyumuzdan, sirkeli, yağlı, sarımsaklı, tuzlu, şekerli suyumuzdan, hani karıştırdık ya, o suyumuzdan biraz ilave ediyoruz. Sıcakken ağzını, yüzünü, kenarını, köşesini örtüp kereviz yapraklarını ben ağzına koyacağım. Ondan sonra da temiz sıfır bir kapakla kapatacağız. Sıfır kapakla kapattığımız zaman çok güzel oluyor. Evet, burada bir tanesi fazla geldi. Onu hemen alıyorum ben. Diğer küçük kavanozumun içine koyacağım. Aldığı kadarını alıyoruz böyle bastırıp. Brüksel lahanalarının birbirini bu sıcakken ezmelerine izin vermeyelim arkadaşlar. Tane tane dursun. Çatalımızı attığımız zaman bir tanesi gelsin, o bir tanesini yiyelim. Bunu da küçük kavanozuma kalanı da doldurmak istedim. Hiçbir şeyinizi heba etmeyin. Yemeklerde de yapıyorum ben. Bir şey fazlaysa eğer dolapta kalacaksa illaki kavanozlayın, bir kenarda dursun. Siz onu beklemeyin. O sizi beklesin yenmek için. Şu an kış mevsimi aslında, havalar da soğuk ama yazın da dolabınıza koyabilirsiniz. Dolabınızın alt kısımlarına koyabilirsiniz. Gördüğünüz gibi kereviz yapraklarımı yıkadım. Çok iyi yıkamanız lazım arkadaşlar. Çok kum barındırır çünkü kereviz yaprakları. Ama lezzeti, kokusu da tabii çok çok güzel ve üstün yani. Farklı bir aroması var. Gurme damağına sahip kişiler bu kereviz yaprağı konusunda pek çok şey söylerler. Kereviz konusunda da, enginar konusunda da çok şey söylerler. Yapraklarımızı güzelce bastırıyoruz. Yine bir aparat koydum. Buna aslında arkadaşlar yoksa hiç gerek yok. Ters çevireceğim zaten. Benim olduğu için kullandım. Bütün malzemeler hemen hızlıca suyun içerisindeki lezzeti çeksin lahana içine diye. Küçük kavanozumun içerisine de yine kereviz yapraklarını yerleştiriyorum. Kenarını köşesini silip hemen sıcakken kapağını kapatalım ki kendi içinde bir fermente olsun. Zaten kapağını açtığınız zaman turşunun kokusu ye beni ye beni diyecektir arkadaşlar.
Evet, bu şekilde bir 2 kiloluk, bir de küçük 250 gramlık kavanozlarımız oldu. Yapan arkadaşlarıma afiyetler, ballar, şekerler, şifalar olsun diyorum. Çok güzel bir turşu sizlerle paylaşmak istedim arkadaşlar. Hemen beğenirseniz şöyle çok çok mutlu olurum. Beni bir beğenin hemen alt köşeden. Seyrettiğiniz için, dinlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Selam ve dua ile kalın inşallah.